Daha iyi hissediyor musun? Şu anda bir şeyleri tamir etmeye çalışıyorum. Hey Flowey, bana şuradaki İngiliz anahtarını verir misin?
Asistanın gibi mi gözüküyorum?
Lütfen.
Evet, tabii ki, her neyse. Şu salak İngiliz anahtarını al.
Teşekkürler. Pekala, bitti. Bu sefer çalışmasını umalım.
Bekle. Umalım mı? Bu kez. Bunu daha önce kaç kere denedin?
Sadece yüz kere falan. Ama bu şeytan çocuk kendinkini geri alabildiyse eminim ki onu geri getirebilirim. Ee, gözlerinizi biraz kapatmanız gerekebilir. İm- imkansız. Bu nasıl oldu? Selam. Selam, beni özledin mi? <laughs> Şimdilik şakaların sırası değil. Şu anda büyük bir problemimiz var. Ve senden yardım istiyorum.
Şakalarınız iğrenç.
Hey, ne oldu çocuk? Aa, endişelenme küçük insan. Sana zarar vermek gibi bir amacım yok. Yani bir iyilik isteyeceğim. İnsan ruhlarının nerede olduğunu biliyor musun? Lütfen bizi oraya götür. Pekala. Hadi gidelim. Burada.
Ne? Sen bana güveniyor musun?
Biraz. Bunlar sayesinde daha kullanışlı olabilirsin.
Senden hala nefret ediyorum.
Tabii ki, neden olmasın?
Çok tatmin edilebilir.
Bu eğlenceli değil mi? Eğer kazanmak için bir şansınız olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Benim de size küçük bir hediyem var. Bunların ne olduğunu hatırlıyor musunuz? Siz geçmişteki kararlılığın tamamını hiç kullanmadınız. Ne kadar hayatta kalacağınızı görmek istiyorum. Gelin.
Düğmeyi kapalı tut, Gaster. Ve çocuğu koru. Burada bekle. <laughs> Gerçekten özel saldırımı kullanmayı sevmiyorum. Sonrasında çok yo- yorgun oluyorum fakat bunu hak ettin.
Sana bir sorum var Asriel.
Ama reddedildi.
Siyahın ne anlama geldiğini biliyor musun? Nefret. Ve bolca paylaşacak kadar var.
Yardım çağırdın.
Ama kimse gelmedi.
Kararlılık ile doldun. Yardım çağırdın.
Chara bak. Müzik şu heykelden geliyor. Hey Chara. Benim. Senin en iyi arkadaşın.